Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar bu grafik bizlere ne gösteriyor? İlk başta şöyle söylemek istiyorum. Bu grafik Bitcoin tarafında bir ileri düzey zincir analizi grafiğini temsil ediyor. Ve ileri düzey zincir analizi grafikleri bizlere piyasada daha detaylı bilgilere ulaşmamızı sağlıyor. Bu ise madencilerin, yani genel anlamda Bitcoin madencilerinin ne yaptığını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bakın aşağıdaki yeşil çizgi, arkadaki yeşil çizgi artarsa eğer bu madenciler tarafındaki satış baskısının bayağı azaldığını bizlere gösteriyor. Kırmızı çizgi artarsa eğer bu da madenciler tarafındaki satış baskısının bayağı arttığını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda geçmişten günümüze doğru neler olmuş? Bakın burada genel anlamda Bitcoin'de zaten bu kısım yeşil olunca bakın fiyat bir yükselme eğiliminde olabiliyor. Fakat burada önemli olan kırmızı olmaması. Kırmızı olursa eğer bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu genel anlamda madencilerin piyasada bir satış eğiliminde olduğunu gösteriyor. Ve Bitcoin'de yaklaşık kaç aydır süren bir madenci satış baskısı vardı. Bakın burada gördüğünüz üzere ve şu an son olarak güncel olarak baktığımızda bu madenci satışlarının biraz daha azaldığını görüyoruz. Bu bizler için ne anlama geliyor? Bu bizler için fiyata önümüzdeki günlerde pozitif bir momentumun girme ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösteriyor ki zaten girdi fiyat yaklaşık dün itibariyle tekrardan 17.300 dolar seviyelerine kadar yükseldi. O yüzden bu grafik sizlere kısa vadede bir fikir versin diye sizlerle birlikte bunu paylaşmak istedim. Madencilerin ne yaptığı ile ilgili sizlere Bitcoin tarafında bilgilendirmek istedim. Şimdi ama zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olabileceğini gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Isı haritalarında bakın yaklaşık 16.500 dolar seviyesiyle 17.000 dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu, pardon 16.500 16.000'in ve fiyatın bu bölgeden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve ne oldu? Bitcoin dün itibariyle yaklaşık 17.300 dolar seviyesiyle 17.400 dolar seviyesi arasına kadar yükseldi. Zaten biz bu hareketi Katıla Özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiş olduk. Sizler de Katıla Özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak Katıla Özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi peki güncel olarak baktığımızda son durum ne? Bakın sizlere kaç gündür söylüyorum 17.500 dolar seviyesinde önemli bir satıcı kitlesinin olduğunu ve fiyatın o bölgeyi kırması gerektiğini. Baktığımızda Bitcoin'in ben hala 17.500 dolar seviyesindeki bu satıcı bloğunu kırması gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim Bitcoin tarafında kesinlikle ve kesinlikle 16.500 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için gerçekten çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere kaç gündür Bitcoin'de bakın yaklaşık 16.000 dolar seviyesiyle 16.700 dolar seviyesi arasında çok önemli bir destek bölgesinin olduğunu ve açıkçası fiyatın bu bölgeden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin ne yaptı arkadaşlar? Bakın beklediğimiz şekilde bu bölgeden tepkisini alarak kademe kademe yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın aşağı yönlü hareketlerde Bitcoin'de yaklaşık tekrardan 16.000 dolar seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer 16.000 dolar seviyesinin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç ama hiç pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada 16.000 dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Bitcoin'de bakın yaklaşık 17.700 dolar seviyesiyle 18.800 dolar seviyesi üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Eğer o şekilde bir atılım görebilirsek Bitcoin tarafında bu bizlere yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına geliyor. O yüzden bu alanı yakından takip ediyoruz ve bu bölge üzerinde bir tutunabilirlik görmemiz gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 16.000 dolar seviyesinin kaybını görmememiz lazım. O yüzden bu verdiğim seviyeler bizler için çok ama çok önemli. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Bakın Ethereum güçlü durursa altcoin'ler de bununla birlikte güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de bununla birlikte zayıf durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere Ethereum tarafında ne söylemiştim? Bakın yaklaşık 1070 dolar seviyesiyle şu şekilde söyleyeyim 1180 dolar seviyesinin Ethereum tarafında ne kadar önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim. Ve Ethereum ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu bölgeden gayet güzel bir şekilde beklediğimiz şekilde yukarı yönlü tepkisini aldığını görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın Ethereum tarafında tekrardan 1050 dolar seviyesiyle 1150 dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Eğer bu bölgenin altına doğru Ethereum tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç ama hiç pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden Ethereum'da bu alanı yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde Biz eğer Ethereum tarafında 1350 dolar seviyesi üzerinde tutunabilirsek eğer, bu da bizlere yukarı yönlü momentumun Ethereum'da devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detaylarıyla ilgili
Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere ne söylemiştim arkadaşlar ABD piyasaları tarafında? Bakın gri kutunun çok önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim ve S&P 500 endeksi bu alanın hala korunumunu devam ettiriyor arkadaşlar. Şimdi bizim S&P 500 endeksi tarafında bakın tekrardan şu bölgenin altına doğru, yani 3700 puan seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer ABD piyasalarında o bölgenin altına doğru, yani 3700 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek eğer, bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır ve hem global piyasalar hem kripto para piyasası bundan pek pozitif etkilenmeyecektir. O yüzden bu alanı yakından takip edelim. Ve biz eğer ABD piyasaları tarafında 4100 puan seviyesiyle 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görebilirsek eğer, bu bizlere yukarı yönlü momentumun ABD piyasaları tarafında da devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere kaç gündür dolar endeksinin kısa vadede zayıf durduğunu söylüyorum. Ve bakın burada dolar endeksi kısa vadede hala zayıf durmaya devam ediyor arkadaşlar. Biz eğer global piyasaların genel anlamda rahatlamasını istiyorsak, bakın bizim dolar endeksi tarafında 103 puan seviyesi altında fiyatlanmamız lazım. Eğer dolar endeksinde 103 puan seviyesi altında fiyatlanırsak bu bizler için global piyasaların rahatlayabileceğinin sinyalini verir. O yüzden burada dolar endeksinde 103 puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altında fiyatlanması gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dolar endeksi tarafında 107.50 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz hiç ama hiç pozitif karşılanmaz. O yüzden dolar endeksinde bu verdiğim alanları yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Bunların bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.